Sırada gecenin 8. karşılaşması var. Önce mavi köşeden geliyor sporcumuz Murat Yalçın.
Hazır mı? 1, 2, 3, 3, 3.
Hadi bakayım. Al bir de buradan yak, kapasite meselesi bak perde kapanmış lak lak başlar az sonra dedikodu kazanına kepçe olsan kaç yazar çatlak seslere alışkın her kulak.
Murat Yalçın.
Beni update edin, rap'i şad ettim kulaklara download edin, rapin eli çıtasını tepelere çaktık kontrol edin. Teknoloji bugün yine jön bilmiş bakışlar bön yüzünü kendine dön çabalamalı ve bulmalı yön. Sago rapte en ön mizah mayın malzeme mayın rahat espri dediğin ta kendisi hayat. Kim kaldı bir şakayla sakat 5 kişi kalmış canavarsa tokat biz kara göz size bacı var. Kravatı takarak robota bağlasak da mı saklasak kendimizi yemesek de yanına mı yatsak?
Sayın Alparslan İmrikoğlu.
Yo kime trip atsak bugünlerde herkes aksak kısa dönemeçten yolumuzu bulsak. Herkes işini bilir kişi maksat takdir dünyalı dostum.
Evet, son kez davet edelim sporcumuzu.
Ya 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 bana iyi rol değil amacı var yapılan her eylemin nihayetinde.
Murat Yalçın.
Türk oğluyum, Türk olarak ölürüm. Kanım Türktür, dilim Türkçe, sözüm Türk. Türk oğluyum, Türk olarak ölürüm. Kanım Türktür, dilim Türkçe, sözüm Türk. Türk olmayı en mukaddes bilirim. Dinim İslam, içim Türktür, özüm Türk. Türk olmayı en mukaddes bilirim. Dinim İslam, içim.
Ve rakibi geliyor kırmızı köşeden İranlı sporcu Muhammed Bakşi.
Evet değerli spor severler, önce mavi köşede 44 yaşında, 1.75 boyunda, 80 kilogram ağırlığında, profesyonel kariyerinde 3 maç yaptı. Birini kazandı, ikisini kaybetti. Antrenörlüğünü Ecvet Sırma yapıyor. Murat Yalçın. Ve rakibi kırmızı köşede 32 yaşında, 1.75 boyunda, 75 kilogram ağırlığında, profesyonel kariyerinde 11 maç yaptı. 8'ini kazandı. İranlı sporcu Muhammed Bakşi. Ve izleyeceğimiz mücadeleyi uluslararası hakemlerimizden Sayın Hasan Cancay yönetiyor.
Evet. Sevgili yönetmenim Ömer'e de teşekkür ediyorum güzel görüntülerinden dolayı. Gecenin son 3 maçı Öztürk.
Evet. Orta siklet 77 kiloda.
Muhammed, evet, Baski ve Murat Yalçın arasında geçecek.
77.
Murat da yaşı var. Tam Malatya plakasında, 44 plakasında.
Evet.
32 yaşında İranlı sporcu. Bakalım neler olacak. Sanki daha önce maç yapmıştı bunlar ya.
Bu ikisi mi hocam? Oo, çok sert başladı yine.
Evet. İranlı fiziğe kadar varmış yani.
İranlı hızlı başladı. Göründüğü gibi değil.
Evet. Öztürk, İranlılar iyileri çok iyi.
Evet.
Yani senin de bizim organizasyonda çalışmış olduğun ekip güzel, sağlam.
İyi sporcular var hocam.
İyi sporcu var çünkü dünyaya kapalı bir ülke.
Evet.
Yani Türkiye onlar için büyük bir pazar.
Ayak ağırlıklı çalışıyorlar hocam.
Evet.
Yani daha çok tekvando.
İyiler. Yo, her konuda iyiler. Boksta da iyiler. Tabii tekvandoda, wushu'da dünyada iyiler.
Tabii.
Hocam bunun da ayakları iyi farkındaysan.
Çok iyi. Fiziğine bakıyorsun. Yani yukarısı çok iyi.
Ayaklar da esnek hocam.
Evet. Biliyorsun Türkiye'de ilk defa bizde dövüşen şu an dünyada MMA'de ünlü olan bir sporcu vardı, bizden geçti. Bizim dünya şampiyonumuzu, evet.
İraj Azizpur.
İraj. Başarılar diliyorum kendisine. Türkiye'de ilk bizde yer almıştı.
Evet.
Ve ondan sonra da aldı yürüdü. Az önce söylemiştim, öncü bir mekteptir diye.
Kesinlikle.
Bizim organizasyonlarda çıkan adam gibi adamlar da vardı. Ama kendini soytarların mikrofonda kral ilan eden soytarlar da var yani.
Kesinlikle hocam.
Evet. Çok güzel. Murat da yaşına rağmen pes etmiyor.
Sporcumuzun gardı düşük. Biraz köşeden uyarmaları lazım.
Murat'ın kendi spor salonu var aynı zamanda. Evet.
Aşağı darbe aldıkça gardını da düşürüyor.
Ya boyuna göre yukarı seviye çok güzel tekme atıyor İranlı Muhammed.
Evet. Ayaklar esnek hocam. Yukarı sağlam.
Evet. Evet.
Murat'ın gardını kaldırıp cevap vermesi lazım. Bu arada gardını daha da düşürmeye baş.
Atom Karınca Zambidis vardı bir zamanlar.
Evet.
Ve yani
Zambidis efsane. Eski K1 yıldızı.
kesinlikle bir spin back fist denemesi, sağ direkt hedefi buluyor. Boksu zayıf olmazsa burada Murat'ı indirebilir aslında.
Oo, oo, oo. Çıkması lazım köşeden Murat'ın acil.
Evet.
Kroki oldu. Son 10 saniye dayanabilse Murat köşede kendisine gelecek.
Evet.
Gong çaldı Allah'tan. İmdadına gong yetişti. Yalnız mavi köşeye gitmesi lazım Murat'ın. Evet.
Evet Öztürk.
Yani hocam kırmızı köşe fizik üstünlüğü olarak yaş genç. Birinci round önde. Bariz önde. Murat'ın gardını diri tutup rakibe karşılık vermesi lazım. Atağa karşı kontratakla cevap vermesi lazım. Bakalım nasıl bir taktik alacak.
Ama bu kadar teslim olmaya da İranlı onu indiremedi yine de.
Evet.
Yani bu da boksunun eksik olduğunu gösterir.
Evet.
Bir de nereye vuracağını bileceksin. Madem rakip sana teslim olmuş, senin aynı noktaya pataküte pataküte vurmanın bir anlamı yok.
Tabii tabii.
Yani ne yaptığını bileceksin sen burada.
Boşa kürek sallamasının anlamı yok.
Yani.
Haklısınız hocam.
Evet.
Hocam bu maçlarda köşeler çok önemli. Yani motivasyon, teknik, taktik çok önemli.
İşte bunu ben her zaman söylüyorum. Bunu ben her zaman söylüyorum.
O yüzden şu anda ben merak ediyorum köşelerde nasıl bir taktik aldılar. Onları ringde yansıtmalarını merak ediyorum şu anda. Bakalım nasıl bir taktikle ringin ortasında buluşacaklar.
Ya adı üstünde profesyonellik, her manada profesyonel olacaksın.
Tabii tabii.
Sporcuyu 45 saniyede, 1 dakikada nasıl tekrar tazelersin onu? Tekrar ona hem anlatacaksın, hem dinlendireceksin, hem sakatlıklarını gidereceksin. Kolay değil bu.
Evet.
Bunun için antrenör arkadaşlarımızın kendini eğitmesi lazım. Maçı okuması lazım.
Kesinlikle.
Maçı çevirebilir yani. Bak Murat yürekli.
Çok cesur maşallah.
Evet.
Sporcumuz cesur. Ama biraz da gardını düzeltmesi lazım Murat'ın.
Yani yaşına rağmen ben tebrik ediyorum Murat'ı. Bu kadar.
Kesinlikle. İran sporcu bu round biraz durdu hocam farkındaysan.
Evet.
İlk rounddaki saldırganlığı yok. Murat alta vurdun diye itiraz ediyor. Bakalım. Oo, Murat elini kaldırması lazım hocam. Orada bir kontrol alabilir.
Evet. Ne oldu, omuzunda bir şey mi oldu Murat'ın?
Oo.
Çok açık verdi ya. Bir de Öztürk, ben bunu her zaman söylüyorum. Ya köşenin maça hakim olup gerektiği yerde sporcuyu maçtan çekmesini bilmesi lazım.
Evet.
Yanlış mıyım?
Kesinlikle.
Yani ben çok kırık el ayakla milli takımda sporcularımızın gerçekten maç aldığına şahit oldum. Arkalarında durdum. Rahmetli Ertuğrul Ergezer İrlanda'da, Dublin'de kırık kolla maç aldı.
Allah rahmet eylesin.
Yani buna benzer hangi birini anlatayım? Birçok anılarımız var sporcularla. Gerçekten ayağını bantladığımız, bileğini bantladığımız birçok sporcumuz vardı. Onur savaşı veriyordu orada. Ama bu tür profesyonel maçlarda da yıpratmanın bir anlamı yok bence ya.
Evet.
Tabii burada da
İranlı biraz da dinleniyor hocam. Yoruldu bu.
Yani vurmak da yorar insanı.
Yani tabii tabii.
Darbe almak kadar vurmak da yorar yani.
Çünkü ilk roundda çok şimdi şu yaptığı doğru değil tabii ki sporcunun.
Evet.
Ha, hakem uyarıyor zaten. Hasan Canca dişliğini de attı.
Ama burada dinlenme süresi var biliyorsun değil mi? 5 dakikaya kadar.
Yani bu şekilde değil hocam. Kendisini yere atarak değil.
Evet. Nasıl darbe aldı farkını almadım ama.
Bel altına bir darbe aldığını iddia etti. Ben görmedim şahsen. Burada bence dinleniyor sporcu.
Evet.
Seyirci de tepki verdi bak hocam dediğim gibi.
Yani
Çünkü burada tamamen dinleniyor. Sporcu dinleniyor. Çok yoruldu. Maça kalkıp devam etmesi lazım. Verilen süreyi geçti bence.
evet. Şimdi böyle durumlarda izliyorum, anlatacak bir şey de bulamıyorum.
Yani hocam az önce dediğim gibi yani burada bel altına geldiğini iddia etti ve orada dinlendi yani.
Ama işte zaten hakemin onu da görüp ona göre hareket etmesi lazım. 1 dakika mı, 2 dakika mı, 3 dakika mı diye onu da burada mı geliyor?
Tabii tabii.
Burada oluyor, bir dakika dur.
Hocam kırmızı köşe çok yoruldu.
Değil mi?
Kırmızı köşe
Zaten Özgür, bu tür sporcular steroid kullanıyorlar. Steroid kullanan sporcularda ya patlama olup çok ciddi hasar veriyor karşıya ya da kendine zarar veriyor.
çöktü. Bu maç gidebilir hocam. Kırmızı köşe hiç iyi değil durumu.
Onun belden aşağı tekme almasıyla bir alakası yok.
Yok. Belden aşağı tekmeyle alakası yok.
Yani Murat biraz dirençli olup gardını yukarıda tutarsa maçı çevirebilir.
Ha. Ecevit öyle bir taktik veriyor ki sanki kendisi dövüşüyor. <laughs>
Zaten biraz daha dursa Ecevit Hoca kendisi girecek.
Evet. Şimdi hakemler nasıl karar verecek buna ben de sonucu bekliyorum gerçekten. Eğer maç ayakta biterse hakemler bu işe zor karar verecektir Öztürk.
Evet, evet.
Evet. Yoruldu yoruldu her ikisi de yoruldu.
Çok yoruldu. Çok. Oo. İşte gardını düşürmemesi lazım sporcumuzun ama
Evet. Bak vurup geri çıkıyor, farkında mısın?
evet.
Murat da gel diyor.
Murat cesur sporcu.
Ben başta söylemiştim yani.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Tebrik ediyorum Murat'ı demiştim ben. Yani 44 yaşında, bir de bizim plakada olduğu için yani. <laughs> Ben gerçi hep 44 yaşındayım. Evet. Güzel bir low kick ama işte atak yaparken gelebilecek darbeyi de düşünmen lazım.
Oo. Evet.
Sporcunun akıllı olduğu zaten burada belli oluyor.
Hocam bir de şu var. Kırmızı köşenin bir de puanı kesildi. Bu da var. Bunu da seyircilerimize hatırlatalım.
Evet.
Yani
Birinci rounddaydı değil mi o?
ikinci roundda puanı kesildi tuttuğu için.
Evet.
Üçüncü roundda sporcumuz low kicklerle rakibin üstüne gidiyor bakalım. Murat'ın biraz saldırması lazım.
Şişti şişti. Burada adeller şişti.
Evet.
Dişli attı.
Kırmızı köşe çok yoruldu. Bariz belli ediyor. Murat'ın biraz dişini sıkıp saldırması lazım.
<laughs>
Bu arada o
Bir şey yapmadı ki, ne yaptı?
tuttu hocam.
Ama orada sayması lazım öbür tarafa.
Tutarak vurduğu için hakem öyle bir tepki gösterdi.
Vurmuyor İranlı.
İki sporcunun da gardı düştü. Yani alınacak bir kontra knockout olabilir.
Evet.
Son 10 saniye. Tokmağı vurdu hakem.
Ha, burada zaten 2 puan kırdı ya orada.
Evet. Ne diyorsun hocam? Ben bir tahminde bulunamıyorum. Kesilen puanlar var. Sence nasıl bir sonuç olur hocam?
Ha? Bilmiyorum ki nasıl bir karar çıkacak buradan.
Evet değerli spor severler, mücadele
Hakemler de zor durumda kalıyor.
Yani şimdi ciddiyet olmayınca hakemlerin de
puanlama için bakalım neler söyleyecek.
ne yapacağını bilmiyorum. Bunu da katlayalım böyle.
Sporcularımız ödüllerini takdim etmek için Sayın Yavuz Odunkıran, Sayın Rahim Yıldız'ı davet edelim ringe.
Kaldı 2 maç.
Aramızda Türk sporunda Muay Thai'da çok önemli bir isim var. Orhan Doğan hocamız şu anda bizlerle birlikte. Hemen yanı başında İlyas hocamız da bizlerle birlikte. Onlara da hoş geldin diyoruz. Ve resmi olarak sonuç için artık hakemlerimize gitme zamanı. Orhan Doğan da aramızda ama Hacı Doğan da aramızda tabii ki. Düzeltelim. Ünlü isimlerin hepsi birbirinden ünlü olunca Sayın Nusret Öncü karıştırmak çok doğal. Evet, artık Levent Tikicier'ini bekliyoruz. Puanlamayı yapıyorlar hakem heyetiyle birlikte. Evet değerli spor severler, sonucu açıklamadan önce her iki sporcumuz için de bir alkış alabilir miyim? 44 yaşında ringlerde rakiplerine meydan okuyan o isim çıktı. Babalar gibi, aslanlar gibi dövüştü ve hakemlerimiz de diyor ki 3-0'lık skorla Murat Yalçın kazandı. Yavuz Odunkıran takdim ediyor kupasını sporcumuzun.